Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah paydaları eşit kesirlerle toplama işlemi konusunu işleyeceğiz. Paydaları eşit kesirler toplanırken payda toplamın paydasına aynen yazılır. Payların toplamı toplamın payına yazılır. Hemen örneğimize geçelim. Payları topluyorum. 3, 2 daha 5 çocuklar yazdım. Sonra da paydanın bir tanesini buraya paydaya yazıyorum çocuklar. 7'yi yazdım. Bu sefer 3 tane kesirimiz var. Onları toplayalım inşallah. 2, 4 daha 6, 1 daha 7 paya yazdım. Paydanın bir tanesini çocuklar onu paydaya yazıyorum. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Payları topluyorum. 3, 6 daha 9, 2 daha 11. 11'i paya yazdım çocuklar. Ve daha sonra da paydanın çocuklar bir tanesini paydaya yazıyorum. Bu sefer 4 tane kesirimizi topluyoruz çocuklar. Payları topluyorum. 4, 12 daha 16, 3 daha 19, 5 daha 24 çocuklar. Paya yazdım. Paydanın çocuklar bir tanesini buraya yazıyorum. Çocuklar burada şöyle devam edebilirim. Çünkü 24 bölü 24 bölündüğünden çocuklar 24'ü 24'e böldüğümüzde çocuklar 1 tamdır buradaki cevap çocuklar. Kolay gelsin.